Zyxel'in sunduğu Just Connect programına hoş geldiniz. Bugün Pine Beach Otel'den Soner Bey ile birlikteyiz. Soner Bey, öncelikle bizi otelinizde ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Kendinizden ve otelin kısa tarihi, kapasitesi, sunduğu hizmetler hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Hoş geldiniz öncelikle. 2001 yılında Antalya'ya geldim. Turizm ve otelcilik eğitimi almak üzere. 2003 yılında da tesiste çalışmaya başladım. Turizm otelcilik mezunuyum. Sevdiğimiz işi yapmaya karar verdik ve bu yolda da ilerliyoruz. Otelimiz 120 dönüm alana sahip, 750 odalı, 2000 kişilik bir tesis. Artı ilaveten kongre hizmeti de veriyoruz.
Teknolojinin günümüzdeki önemi göz önünde bulundurulduğunda Pine Beach olarak teknolojiye olan yaklaşımınızı ve bu konudaki vizyonunuzu bizimle paylaşabilir misiniz?
Pine Beach olarak kurulduğumuzdan bu yana güncel teknolojiyi kullanıyoruz ve bunları takip ediyoruz. Ve elimizden geldiğince maliyetler çerçevesinde bunu sağlamakla kendimize bir görev biliyoruz. Bundan sonra da en yeni teknolojiyi kullanmak için gerekse içerideki IT danışmanlarımız, gerekse outsource yaptığımız IT danışmanlarımız bize bu konuda destek oluyorlar ve teknolojiyi en yakından takip ediyoruz.
Şimdi tesis 2001 yılında kuruldu dediniz.
Evet.
O günkü teknolojiyle, onun ilerleme hızıyla artık günümüzdeki hız biraz farklı.
Evet.
Şimdi çok daha hızlı ilerliyor. Takip edebiliyor musunuz siz?
Şöyle, bu tamamen biraz da misafir gereksinimiyle doğuyor. Mesela 2009-2010 yıllarına kadar biz internet zonları oluşturuyorduk tesisimizde. Belli alanlarda biraz da misafir memnuniyetini göz ardı ettiğimizi düşünüyoruz. Şu an bu teknoloji ve bugünden geçmişe bakarsak misafire haksızlık ettiğimizi düşünüyorum. Çünkü misafire diyorduk ki git bu alanda internete gir, bu alanı kullan diyorduk. Ve şu an o bize komik geliyor mesela. Çünkü insanları orada sınırlandırıyorduk, kısıtlıyorduk. Anladık ki bu X ve Y, Z o kuşaklar geldikçe tesise, daha doğrusu anne babalar ve çocukların, genelde çocuklardan kaynaklı çıkış noktası. Çünkü her çocuk bir tabletle geldi tesise ve hepsi her yerden oyununa bağlamak istedi. Sahilden, bahçeden, restorandan ve biz dedik ki biz bu alana insanları sıkıştıramayız. Biz her yerde bu hizmeti vermek zorundayız. Bu gereksinimle teknoloji olarak tabii ki mecburen takip etmek zorunda kaldık.
Takip etmek zorunda kaldım. Network kısmına girmeden önce şunu sormak istiyorum. Genellikle misafirler otelleri yemek, konaklama ve aktivite olanaklarıyla değerlendiriyor. Ancak otelinizin sunduğu hizmetlerin arkasında barındırdığı teknolojik altyapı ile aslında modern bir teknoloji merkezi gibi burası. Bize burada kullanılan teknolojileri ve altyapıyı biraz anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Otel bahsettiğim gibi kapasite olarak 2000 kişilik, 1000 kadar personel var, 3000. İlave kongre merkezi ve dış katılımlarla beraber burası bir ilçe belediyesi gibi hizmet veren bir tesis aslında. Bir organizasyon şeması var ve bu organizasyon içerisinde onlarca departman var ve bu departmanların da kendi içerisinde ayrıca organizasyonları var. Hepsi bir makine gibi işlemek zorunda. Dişlinin birinde bir sıkıntı olduğunda bir gün yemek veremezsiniz misafire, bir gün içecek veremezsiniz. Yani burada hizmette kesin bir sıkıntı olur. Bu yüzden bu altyapı hizmeti, üst yapı hizmeti çok önemli. Bu organizasyonun sürekliliğini sağlamak için periyodik bakımlar, altyapı, üst yapı hizmetlerinin sürekli kontrolü çok önemli. Bunları belli kriterler içerisinde, belli organizasyon şemasında takibi ile sorunları ve sorunu çözmüş oluyorsunuz.
Peki ne gibi sistemler var burada? Yani insanlar dediğim gibi görmüyor, sadece yeme içme olarak görüyor ama aslında arkada çok başka bir şey çalışıyor.
Evet.
Ne gibi sistemler çalışıyor otelde?
Mesela üst yapıda bir çamaşırhane hizmeti var. Burada tonlarca çamaşır yıkanıyor. Ve bunların bir mekanizması var, bir sistemi var. Isıtma, soğutma sistemleri, bunların altyapıda mekanik pompa sistemleri, yangın sistemleri, network sistemleri, telefon santrali, uydu sistemleri, güneş enerji sistemleri, şimdi GES kuruldu, GES sistemleri, güvenlik sistemleri, birçok sistem var. Mesela arkamda bir coffee shop var. Burada hizmet veren bir marka var. Bu markanın aslında çok iyi olması tabii ki önemli. Asıl önemli olan bizim için bu markanın bize verdiği satış sonrası hizmeti. Ben eğer o markanın kahve mükemmel olsun ama ben o makinesi çalışmadığı sürece, ben o kahveyi misafire sunamadığım sürece o kahvenin benim için hiçbir anlamı yok. Burada asıl olan satış sonrası hizmet. Bu sadece kahve olarak değil, bütün hizmetlerde. En iyi, en donanımlı teknolojik altyapıyı kurarsınız ama satış sonrası hizmeti yoksa eğer bölgede o çöptür bizim için.
Peki bu modern teknolojik altyapının sunulan hizmetlere ve misafirlerin deneyimlerine katkısı nedir? Yani bu teknolojik yatırımlar sayesinde misafir deneyimini nasıl bir seviyeye taşıdınız? Ne değişti?
Bu teknolojik altyapılar sayesinde bir kere misafire birebir tesis içerisinde ulaşma imkanı bulduk. Yani bizim için asıl olan misafir memnuniyeti, yani misafir odaklılık. Misafir odaklılık, misafir memnuniyetini geliştirecek unsur misafire anında ulaşmak. Yani tesis içerisindeyken misafire ulaştığınız anda zaten bir repeat sağlamış oluyorsunuz ve misafir memnuniyetini arttırmış oluyorsunuz. Misafir içerideyken odasında herhangi bir sorun yaşadığında anında bize CRM üzerinden ulaştığında ve o sistemi kurduğunuzda misafir sorun yaşasa da ve 10 dakika içerisinde çözüldüğünde bu teknolojik altyapı sayesinde misafir memnuniyetini sağlamış ve sürdürülebilir bir turizm hizmeti sağlamış oluyorsunuz.
Otelde kullanılan sistemleri saydınız. Aslında bu sistemlerin birbiriyle sürekli iletişim halinde olması gerektiğini biliyoruz.
Evet.
Tek başlarına da çalışmıyorlar, birbirlerini kontrol ediyorlar.
Evet, otomasyonlar.
Özellikle misafirler için internet erişimi otel seçiminde önemli bir kriter haline geldi. Yani internete giremiyorsa, Instagram'da o bir şeyi paylaşamıyorsa kötü otel diyor.
Kesinlikle.
Sadece yeme içme demiyor.
Tercih sebebi oluyor.
Otelinizdeki network altyapısına ne derecede bir yatırım yaptınız ve bu problemi, darboğaz, işte yavaş internet, kötü internet denilen problemleri nasıl çözdünüz?
İlk aşamada kendi network ağımızın dışında bize gelen internet sağlayıcısı ilk kurulum aşamasında bize o hizmeti vermediğini anladık. Şöyle anladık bunda. Akşam en yoğun internete bağlanma saatlerinde belli bir hızda taahhüt edildi ama bize o hız hiçbir zaman gelmedi. Biz bunu belli seslerle, misafir şikayetleriyle kendimizi sorguladık. Kendi cihazlarımızda mı sorun var dedik. Baktık ki sağlayıcıda sorun var. Önce sağlayıcı yatırımlarımızı ve değişikliklerini yaptık. Hatta 2-3 tane sağlayıcıyla aynı anda çalıştık ki backup'lı olalım. Çünkü burası dediğim gibi bir organizasyon ve bir kişiye bağımlı kalamaz. Bu yüzden çeşitli organizasyonlarla çalıştık, kesimli firmalarla. Bunun dışında içeriye döndüğümüzde özellikle kongre hizmetlerinde mesela bir anımızı paylaşayım bununla ilgili. Bir ecza deposunun sıcak satışı vardı organizasyonda. Eczacılar gelip burada sıcak satış yapıyorlardı. Bunların hepsi de online, internet üzerinden yapılıyordu. Düşünün, 20 günlük bir satış süreci tüm Türkiye otelinize geliyor. Buna ciddi bir yatırım yapmış firma ve siz ona internet veremiyorsunuz. Ve biz bunu burada yaşadık. Yaşım 40'ın üzerinde ve o günü hayatıma teknolojik anlamda doğru yatırım yapmanın, doğru işi yapmanın gerekliliğini o gün daha net anladım. Çünkü milyonlarca euroluk yatırımı adam satışını yapamıyorsun. Buna da cevap veremiyorsun.
Tabii internet olmayınca
İnternet olmayınca evet, cihaz elinde, sipariş var ama internet yok. Bütün iş kilitlendi ve biz bunu o dönemki firmayı değiştirdik.
çok kötü.
Dediğim gibi az önce kahve makinesinden örnek verdim. Ne yaptık? Teknoloji firmasını değiştirdik. Daha iyi teknik servis hizmeti veren firmayı tercih ettik ve çözdük.
Altyapıyı o şekilde çözdünüz. Peki içerideki sistemi nasıl kurdunuz? Sonuçta internet bir taraftan şöyle bir şey var. İçerideki sistem ne kadar iyi olursa olsun internet kötüyse kötü oluyor. Sağlayıcı kötüyse kötü oluyor.
Evet.
Diğer tarafta da sağlayıcı ne kadar iyi olursa olsun içerideki sistem kötüyse de internet kötü oluyor. Yani hepsinin aynı anda iyi olması lazım.
Aynen.
Siz içeride nasıl bir çözüm sağladınız bu kadar kullanıcıya hızlı internet için?
Şimdi evet, 120 dönüm burası dediğim gibi. 120 dönüm alanda 2000 kişinin dolaştığını düşünün. Bu tamamen misafir gereksinimiyle oluştu aslında. Mesela iskelenin en uç noktasında şezlongunda yatan bir misafir internete bağlanmak istedi. İskeleyi düşünün. 120 metre uzunluğunda. Uç noktada denizin üzerindesiniz ve burada internet ihtiyacınız var. Ve biz bunu sağladık mı? Evet, sağladık. Mecburen. Niye? Çünkü asıl odak noktamız misafir memnuniyeti. Misafir nerede otel içerisinde internet varsa biz o teknolojik altyapıyı oraya taşımakla yükümlü ve zorunlu hissediyoruz kendimizi. Buradaki kuruluş amacımız bu. Misafir odaklı, sürdürülebilir bir turizm hizmeti. Bunun için de misafir nerede istiyorsa, iskelenin en uç noktasıysa oraya da ulaştık.
Kullanılan sistemler ve ürünler ne kadar kaliteli ve son teknoloji olursa olsun çalışmadıkları durumda hiçbir işe yaramıyor. Sizin için çöp olmuş oluyor o sistem ve eksi yazıyor. Teknolojik altyapınızın sürekli ve hatasız çalışmasını sağlamak adına marka, model ve uygulayıcı firma seçiminde dikkate aldığınız başlıca kriterler nelerdir? Bu kriterleri bizimle paylaşabilir misiniz?
Tabii ki. Misafir gereksinimleri doğrultusunda belli noktalarda saha denetimleri yaptık. Bütün firmaları buraya çağırdık. Herkes saha denetimleriyle ilgili gereksinimlerini, bizim ihtiyacımız olanı kendi taraflarında tüm firmalar anlattı ve çözümlerini bir demo olarak kurdular. Ve biz bunların hepsini bir test ettik. Bununla ilgili içerideki IT çalışanımız ve dış kaynaklı IT danışmanımız desteğiyle bu testlerden kim başarılı olarak çıktı, bunun kararını verdik. Zyxel'i tercih ettik. Neden tercih ettik? Çünkü tüm demolarda söylediğiyle fiiliyatta çıkan, birbirine örtüşen firma o idi. Onu tercih ettik. Burada sadece firmayı tercih etmek veya markayı tercih etmek değil, satış sonrasına da baktık. Bunları da araştırdık. Bizim için doğru olanı bu dedik ve bu şekilde yola çıktık. Şu anda da devam ediyoruz.
Markayı seçerken aslında demo birebir saha kullanımına göre seçtiniz.
Evet.
Peki bunu uygulayacak olan firmayı nasıl seçtiniz?
Oradaki kriterleriniz neler?
O firmayı yine markayı seçer gibi her firmanın bir historisi, bir geçmişi var. Teknik altyapısı, teknik olarak yeterlilikleri var. Geçmişte neyi başarmışlar ve bizim gereksinimlerimize verdikleri cevaplar bize tatmin edici mi? Bize geri dönüş hızı. Çünkü dediğim gibi misafir beklemez. Misafir 30 dakika içerisinde benim sorunumu çözdü. Ben firmayı aradığımda ben sana yarın geliyorum dediğinde biz o firmayı zaten seçemeyiz. O yüzden bize en yakın lokasyonda en iyi hizmeti verecek firmayı tercih etmek zorundayız. Bunun da testi çok basit. Aradığınızda geliyorsa firma doğru firma.
Son olarak eklemek istediğiniz başka bir konu ya da detay var mı?
Bizim için her şey misafir memnuniyeti, misafir gereksinimi. Tüm bu organizasyonlar misafiri memnun etmek için yapılan organizasyon. Bunu memnun edemediğiniz sürece bir hiçsiniz. Bunu memnun edebildiğiniz ve sürdürebildiğiniz sürece varsınız. Her şey misafir için.
Soner Bey, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Teknolojinin otelcilik sektöründeki önemini ve nasıl bir dönüşüm getirdiğini daha iyi anlamış olduk. Sürece de bakınca. Umarız misafirler de otelin sunduğu bu olanakların değerini bilir ve takdir eder. Tekrar teşekkür eder ve başarılar dileriz.
Ben teşekkür ederim.